Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz. Bu yazılı sorularını beraber çözelim ve gerçekten benimle çözerken zorlanmadığınızı fark ettiyseniz siz birinci dönemin birinci yazılısına hazırsınız demektir. Ama zorlanıyorsanız demek ki konuyla alakalı eksikleriniz var olabilir. Bu yüzden daha dikkatli konu pekiştirmesi yapmalısınız. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım şimdi kapsamlı bir yazılı çözerek konuya hazır mıyız değil miyiz test edelim. İlk sorumuz bir metin sorusu. Bu durum kaçınılmaz. Öğretmenimiz kesinlikle bir metin sorusu tercih edecektir ilk soruda. Dikkatli olalım. Burası bonus kısmı. Soruları kaçırmamız için hiçbir neden yok. Parçayı dikkatli okuyacağız. Ardından kendi cümlelerimizle yanıtları yerleştireceğiz. Bitkiler nasıl yardımlaşır? Yosunlar soğuğa karşı dayanıksızdırlar. Kış mevsiminin sert soğuklarından korunmak zorundadırlar. Burada önemli diye gördüğümüz bilgilerin altını çizebiliriz. Yani bir özellik verdi. Yosunların soğuğa karşı dayanıksız olduğunu söyledi ve kış mevsiminin sert soğuklarından korunmak zorundadırlar. Bir bakıma yaşamaları buna bağlıdır diyebiliriz. Peki ne yapacak su yosunu? Oturup ağlayacak değil ya. Isınması lazım ama denizin dibinde soba yok, kalorifer yok. Su yosunu kara kara düşünürken deniz mantarı imdadına yetişir. Bakın bu kara kara düşünürken onun yardımına kim yetişiyor? Deniz mantarı. Onu sıkı sıkıya sarar. Evet. Böylece sert soğuklardan korur. Hmm, sert soğuklardan koruyan kişinin deniz mantarı olduğunu anladık. Hayatını kurtarır. Bununla da kalmaz. Mantar solunum yoluyla çıkardığı karbondioksiti yosuna ikram eder. Ona bir sürü iyilik yapıyor. Ayrıca ona ham besin suyu da sağlar. Yosunun yaşaması için bunlar da gerekli. Komşuluk bu kadar yapılır doğrusu. Mantar üzerine düşen görevi tam manasıyla yerine getirir. Su yosunu dostumuz bunca iyiliğe nasıl cevap verir dersiniz? Yoksa bazı insanların yaptığı gibi iyiliğin üzerine mi yatar? Bakın şu son cümle de önemli. Çünkü yazar bize burada bir mesaj vermek istiyor. İnsanlarla değerlendirip karşılaştırarak. Şimdi parçayı anladık. Ardından ilk üç soruyu cümlelerimiz, kendi cümlelerimizle yanıtlamamızı istiyor. Birinci soru. Su yosunu niçin kara kara düşünmektedir? Onu bu durumdan kim kurtarır? Bakın hemen ilk parça, ilk paragrafla ilgili ilk soru buradan geldi. Kara kara düşünmesinin sebebi neydi? Soğuğa karşı dayanıksız olması, kış mevsiminin sert soğuklarından korunmak zorunda olması. Yani bu yüzden soğuğa karşı dayanıksız olduğu için kış mevsiminin sert soğuklarına nasıl dayanacağım diye kara kara düşünüyormuş. O zaman şöyle yazalım hadi. Su yosunu soğuğa karşı dayanıksız olduğu için sert soğuklara nasıl Dayanırım diye kara kara düşünüyor. Peki ardından ikinci soru ne diyor bize? Onu bu durumdan kim kurtarır? Kim kurtarır? Onu bu durumdan deniz mantarı imdadına yetişir. Onu bu durumdan deniz mantarı kurtarır. Burada yer az olduğu için ben bu şekilde yazıyorum ama siz cümleyi tam olarak yazın. Onu bu durumdan deniz mantarı kurtarır. Peki ikinci soruya bakalım. Mantar bir komşu olarak su yosununa hangi yardımlarda bulunur? Bir sürü yardım yapıyor bakın. Onu sıkı sıkıya sarar, ısıtır, sert soğuklardan korur, hayatını kurtarır. Bununla da kalmaz, solunum yoluyla çıkardığı karbondioksiti yosuna ikram eder. Ayrıca ona ham besin suyu da sağlar. Bakın bir sürü şey yaptı. En önemli şey onun hayatını kurtarması. Bunu yazabiliriz. Onun hayatını kurtarır. Birkaç tane de örnek diyelim. Nasıl yapıyordu bunu? Onu sarıyor, sarar, ısıtır, soğuklardan korur. Ardından şunlardan da bahsedebiliriz. Kendi çıkardığı karbondioksiti yosuna ikram eder. Bir sürü yardım yapıyor bizim sevgili deniz mantarımız. Devam edelim. Yazarın insanlarda gördüğü olumsuz davranış nedir? Şu son cümlede demiştik ki yazar bize bir mesaj veriyor. Ne diyordu? Su yosunu dostumuz bunca iyiliğe nasıl cevap verir dersiniz? Yoksa bazı insanların yaptığı gibi iyiliğin üzerine mi yatar? Hmm, yani bazı insanlar ne yapıyor? Kendilerine ne kadar iyilik yapılırsa yapılsın o iyiliklerin değerini, kıymetini bilmeyip unutup hiçbir şekilde hiçbir şey yaşanmamış gibi karşı tarafa bu şekilde davranabiliyor. Demek ki insanlarda gördüğümüz olumsuz davranış kendisine yapılan iyiliği çok çabuk unutması, vefasız olması diyebiliriz. Yazarın gördüğü insanlardaki olumsuz davranış kendilerine yapılan iyiliği, iyiliği ya da fedakarlığı unutmaları, bir nevi vefasız olmaları. Yazarın insanlarda gördüğü olumsuz davranıştır diyebiliriz. Evet, böylece parçayla alakalı gelebilecek soru tarzlarını görmüş olduk. Kendi cümlelerimizle yazmaya odaklanalım. Öğretmenlerimizin en çok dikkat ettiği şeylerden biri bu. Şimdi bakalım yedinci sınıf birinci dönem birinci yazılısında başka ne tür sorular karşımıza çıkacak? Evet, yedinci sınıf birinci dönem birinci konu fiillerle ilgiliydi. İş, oluş, durum fiilleriyle ilgili soru bekliyoruz sınavda. Aşağıdaki tabloda yer alan fiillerin anlam özelliklerini örnekteki gibi işaretleyerek belirleyiniz. Üç çeşit fiil vardı. İş fiili, oluş fiili, durum fiili. İş fiilinde birinci kriterimiz neydi? Fiilimizin başına onu getirdiğimizde anlamlı olmasıydı. Durum fiili onu getirdiğinde anlamsız olurdu. Oluş fiili ise bir değişim, bir dönüşüm gerçekleşen fiilleri anlatırdı. Bakalım. Annem evi temizlemiş. Neyi temizlemiş? Evi temizlemiş. Bakın neyi sorusuna yanıt verdi. Onu temizlemiş dediğimde başına onu aldığı için iş fiili kendisi işaretlemiş zaten. İkinciye bakalım. Pamuğun kıymeti dört bir yanda bilinir. Bilinir fiilimizin altını çizdik. Bilinen, onu bilinir diye kulağımıza nasıl geliyor? Anlamsız geliyor. Anlamsız geliyorsa direkt diyoruz ki durum fiili. Fakat Burada bir istisnai durum var. Normalde şu eki almasaydı, yani fiilimiz kök halinde kullanılsaydı, şöyle olsaydı, pamuğun kıymetini çiftçiler bilir deseydi mesela, bilmek fiilini kullansaydı o zaman buna biz iş fiili derdik. Kim bilir? Çiftçiler. Çiftçiler neyi bilir? Pamuğun kıymetini bilir. O zaman nesne aldığını görürdük. Fakat şuradaki in eki onun nesne almasını engellemiş. O yüzden biz buna durum fiili diyoruz. Bu fiil için istisnai bir durum gerçekleşmiş. Üçüncü cümleye bakalım. Üçüncü cümleye bakalım. Yorgunluktan babam koltukta uyumuş. Uyumuş fiilimizin altını çizelim. Uyumuş fiilinin başına onu getirelim. Onu uyumuş anlamlı oluyor mu? Hayır. O yüzden onu uyumuş fiili yine durum fiiline girecektir. Eski günlerimizi özlüyorum. Özlüyorum fiilimiz. Neyi özlüyorum? Eski günlerimizi özlüyorum. Cümle içerisinde nesne aldığını gördük. Ayrıca başına onu getirelim. Onu özlüyorum. Onu aldığında anlamlı oluyor. O zaman fiilimiz iş fiili. Görmeyeli nasıl da boyun uzamış. Boyun uzamış. Değişim söz konusu. Kişinin iradesi dışında gerçekleşen bir büyüme var. O zaman direkt olarak biz buna oluş fiili diyeceğiz. Başına onu getirmekle uğraşmayacağız. Bağların hep zümrüt gibi yeşerir. Yeşermesi, çiçeklerin açması, doğan birinin büyümesi, bunlar yine bir değişim, zaman alan değişimler gö- gösterir ve irade dışında gerçekleşir. Yeşermek, sararmak, kurumak, solmak. O yüzden bu da oluş fiili. Akşamdan beri bu konuya çalışıyorum. Çalışıyorum fiilimiz. Neyi çalışıyorum? Ders çalışıyorum. Cümlede yer almasına gerek yok. Başına onu getirelim. Onu çalışıyorum. Dersi çalışıyorum. Akşamdan beri bu konuyu çalışıyorum deseydi bakın cümle içerisinde nesne de aldırabilmiş olacaktık. Onu kelimesine getirdiğimiz zaman anlamlı geliyor kulağımıza. O yüzden diyoruz ki yine bu da iş fiili. Çocuklar okuldan çıkmadan hava karardı. Havanın kararması bizim irademizin dışında gerçekleşen, zamanla gerçekleşen bir durum. Dolayısıyla oluş fiili olacak. Yaşlı amca yavaşça bir koltuğa oturdu. Oturdu fiili burada. Başına onu getirelim. Onu oturdu. Onu oturdu. Bakın kulağa anlamlı gelmiyor. Ya da neyi oturdu diye sorduğumuz zaman anlamlı gelmiyor. Onu alamıyor. O yüzden biz buna durum fiili diyoruz. Dün sabah otobüste öğretmenimi gördüm. Gördüm fiilimiz, altını çizelim. Kimi gördüm? Öğretmenimi. Cümle içerisinde nesnenin yer aldığını görüyoruz. Başına da onu getirelim. Onu gördüm. Bakın kulağımıza da anlamlı geldi. O yüzden biz buna diyeceğiz ki iş fiili. Demek ki sınavda bu şekilde fiillerle ilgili bir soru bekliyoruz. Bakalım başka nasıl sorular var. İkinci konu başlığımız kip ve kişiler. Fiillerdeki kip ve kişileri ayırt edebilmeydi. Aşağıdaki fiillerin kip ve kişilerini örnekteki gibi karşılarına yazınız. Örneği inceleyelim. Çalışmak fiiline ne demiş? T ekini görüyoruz. T eki görülen geçmiş zaman. Tık kim çalışmış? Biz birinci çoğul kişi diye ayırmış. Bunları inceleyelim. Önce fiilimizin anlamlı kökünü bulalım. Bulacaklar fiili. Bulmak değil mi?
Anlamda en küçük parçası bulmak. Bulmak fiiline hangi kip eki gelmiş? Bulacaklar diyor. Ne zaman bulacaklar bu fiil köküne gelen ek tabii ki nedir? Gelecek zaman, ecek acak kipini görüyorsak gelecek zaman diyeceğiz. Hemen buraya yazalım. Gelecek zaman kipi, ecek acak. Gelecek zaman kipiymiş. Bulacaklar. Kim bulacaklar? Şuradakilerler eki ise şahıs ekiydi. Kim bulacaklar? Onlar bulacaklar. Onlar. Yanıt veren buydu. O yüzden kişisi nedir? Üçüncü çoğul şahıstır. Üçüncü çoğul kişidir kipimizin kişisi. Okumalıyım. Oku fiilimizin kökünü tespit ettik. Ardından gelen eke odaklanıyoruz. Okumalı. Okumalı. Bakın burada zaman bildirmiyor. Zaman bildirmiyorsa dilek bildiren kiplerden biriydi. Meli malı eki ise gereklilik kipi değil miydi? Bir şeyi yapma gerekliliği malı meli ekiyle sağlanırdı. Hemen yazıyoruz buraya. Gereklilik kipi. Ve sonra devam ediyorum. Okumalıyım. Kim? Ben. Birinci tekil kişi değil mi? Ben okumalıyım. Birinci tekil kişiymiş. Dinlersiniz. Dinlemek bizim fiilimiz. Fiilimizin kökünü yazalım. Fiil kökü dinlemek. Dinle, dinler, dinler. Ne zaman dinler? Her zaman dinler. Her hafta sonu müzik dinler dediğinde bir işi her zaman yapma anlamı katardı. Er, ar, R eki geniş zaman kipiydi. Yazıyorum geniş zaman kipi er, ar ya da R eki. Dinlersiniz. Siniz. Kim? Siz. Nedir bu da? İkinci çoğul şahıs ekiydi. Siniz eki. Sevmişiz. Sev fiilimizin köküydü. Yazıyorum. Miş, sevmiş, mış, miş geçmiş zaman kipiydi. Hangi geçmiş zaman kipiydi? Eğer gözümüzle görmediysek, başkasının anlatımından duyuyorsak, mesela Ali gitmiş, Ali gelmiş, Ali görmüş. Bak başkası bize onun hayatıyla ilgili ya da onun yaptıklarıyla ilgili bilgileri aktarıyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Duyulan geçmiş zaman kipi diyoruz. Geçmiş zaman kipi ama duyulan geçmiş zaman kipi. Mış miş duyulan geçmiş zaman kipiydi. Hemen şöyle altına duyulan geçmiş zaman kipi yapalım. Sevmişiz. Kim sevmiş? Biz sevmişiz. Birinci çoğul kişi eki varmış bu fiilimizde. Ve devam. Baksan, bak fiilimizin köküydü. Baksan, bak S S A. S S A'yı görüyorsak hemen şart kipi diye yapıştırıyoruz. Şart kipi de zaman bildirmeyen dilek kiplerinden biriydi. Şart kipi var burada. Baksan, kim baksa sen.
Sen baksan nedir? İkinci tekil kişi eki varmış fiilimizde. Evet, bu şekilde soru bekliyoruz sınavda. Benimle beraber siz de rahatça görebiliyorsanız kip ve kişi eklerini bu konuyu tamamen oturtmuşsunuz demektir. Diğer sorudayız. Bu dizelerde numaralanmış fiillerin aldığı eklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Okuyalım. Bir sofa üstünde büyük odalar, çağırsalar beni gitmeyin durun. Gitmeyin durun. Burada çekimli fiillerimizi burada görüyoruz ve onların inceleyelim. Gitmeyin, siz gitmeyin. Emir kipi var olumsuzluk eki halinde. Hemen altına yazalım. Olumsuz emir kipi. Durun yine emir kipi. Kim gitmesin, kim dursun? Gitmeyin. Siz gitmeyin. İkinci çoğul kişi. Siz gitmeyin. Bir bahar güzelliği Sivas halılarında sedirler seslense buyurun, buyurun. Kim buyurun? Siz buyurun. Buyurmak ve un eki yine emir kipi. Buyur fiilimizin kökü. Buyurun, buyurun emir kipi. Bakalım şart kipi. Ha, bir tane daha var burada fiilimiz çekimlenmiş. Seslense. Kim seslense? O seslense nedir? Üçüncü tekil kişi ekimiz var. Seslense. S S A'yı görüyorsak direkt ne diyorduk? Şart kipi diyorduk. O zaman numaralanmış fiillerimizde emir kipi ve şart kipini görüyoruz. Bakalım A şıkkı. Bu arada ben yine şunu fark etmedim. Bir e, şu, çağırsalar beni diyor. Yine burada da bir tane fiilimiz var. Çağırmak fiilimizin kökü çağırsa, S S A şart kipi, çağırsalar. Kim çağırsa onlar çağırsalar nedir? Şart kipi artı üçüncü çoğul şahıs eki var burada. Üçüncü çoğul kişi eki. Çağırsalar, onlar çağırsalar. Bakalım şart kipi ikinci çoğul şahıs demiş. Üçüncü çoğul olacak burada. İstek kipi demiş. Hayır. Hiçbir şekilde istek kipi yok, elendi. İstek kipi ikinci çoğul şahıs eki demiş. Hayır, istek kipi görmedik biz hiç. İstek kipini eliyoruz. Şart kipi üçüncü çoğul şahıs. Evet, şart kipi, şart kipi üçüncü çoğul şahıs çağırsalar şart kipi ve üçüncü çoğul şahısa uyuyor, doğru. Emir kipi ikinci çoğul şahıs eki. Emir kipi ikinci çoğul şahıs. Gitmeyin emir ve ikinci çoğul doğru. Dolayısıyla C şıkkında bu dizelerde gördük aynı hangi kip olduğunu. Aynısı çünkü burada da var. Üçüncü çoğul kişi ve şart kipi, emir kipi ve ikinci çoğul kişisi C şıkkındaymış aradığımız kipler. İstek kipi hiçbir şekilde göremediğimiz için direkt eliyoruz zaten. Ve diğer soruya bakalım. Aşağıdaki dizelerde hangi sanatlar kullanılmıştır açıklayınız. Menekşe koştu da dertlerini anlattı. Menekşe'nin koşması, Menekşe'nin dertlerini anlatması insanların yapabileceği özelliklerdir. İnsanların yapabileceği özellikleri bitkilere ya da hayvanlara veriyorsak kişileştirme yapmış oluruz. O zaman ilk dizede kişileştirme sanatı var. Çünkü Menekşeye koşmak ve dertlerini anlatmak özelliği verilmiş. Yani insanlara özgü bir özellik verilmiş. Özelliği verilmiş diyelim şuraya. Bu kişileştirmenin gerekçesi. Bu sitemli sözleri koca dağı ağlattı. Koca dağı ağlatması, dağın ağlaması hem kişileştirmeye girer hem de abartmaya girer. Aynı şeyi burası, burası için söylediğimiz şeyi dağ için de diyebiliriz. Yani kişileştirme sanatı var. Çünkü dağın ağlaması insanlara özgüdür. Aynı zamanda farklı olsun diyelim. Abartma sanatı var. Dağın ağlaması. Aynı zamanda kişileştirmedir diyelim. Koca dağın ağlaması abartmaya girebilir. Aynı zamanda kişileştirme diyoruz. Peki diğer dizeyi okuyalım. Yaşlı deniz, yaşlı deniz direkt kişileştirme yapıyor. Yaşlı deniz kimsesiz bir çocuk gibi hüzünlü. Yaşlı denizin kimsesiz bir çocuğa benzemesi ve hüzünlü olması, kıyısına gelmeyen dostlarını özlemesi. Hem benzetme yapıyor hem kişileştirme yapıyor. Denizi kimsesiz bir çocuğa benzetmesi. Denizi kimsesiz bir çocuğa benzettiği için benzetme sanatı var. Benzetmesi, benzetme sanatını gösteriyor. Artı dostlarını özlemesi kişileştirme sanatının var olduğunu gösteriyor. Demek ki hem kişileştirme hem benzetme sanatı varmış bu dizelerde. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler kullanılmamıştır? A. Dinlenmenin gerçekleşebilmesi için zihnimizle birlikte bedenimiz de yorulmalıdır. Dinlenme ve yorulma. Bakın zıt anlamlı sözcükleri bir arada gördük, elendi. Küçük iyiliklere kimse önem vermez. Oysa küçük kötülüklerin üzerinde herkes durur. Küçük iyiliklere ve küçük kötülüklere. İyilik, kötülük derken zıt anlamlı. Karanlık bir sokakta titrek bir fener aydınlığı beliriverdi. Karanlık bir sokak ve aydınlık. Karanlık, aydınlık birbirinin zıttıdır, elendi. Çağımızdaki en büyük tehlike diğerlerinden farklı olmak isteyenlerin az olmasıdır. Burada birbirinin zıttı olan bir kelime yakalayamadık. O yüzden cevabımız D şıkkıymış. Diğer sorudayız. Bu cümlelerde aşağıdaki atasözlerinden hangisinin açıklaması yoktur? Üç tane atasözü vermiş ve bunlardan birinin açıklaması yokmuş şıklarda. A. Yara sıcakken sarılır. Bakalım. Çıkarcı kimsenin arkadaşlığı hayır. Bir acıyı dindirmek için gereken yardım hemen yapılmalıdır. Yara sıcakken sarılır. Yani bir şey gerçekleştiğinde o an müdahale etmeliyiz. Bir acıyı dindirmek için gereken yardım hemen yapılmalıdır. Bu atasözünün anlam olarak açıklaması burada yer aldığı için A şıkkını eliyoruz. Devam edelim.
Abdalın karnı doyunca gözü pabucundadır. Eline önemsiz bir güç geçen kişi her zaman güçlü olacağını düşünür. Hayır, çıkarcı kimsenin arkadaşlığı işi bitinceye kadardır. Evet, abdalın karnı doyunca yani işi bitince gözü pabucundadır. Artık yol alacak, gidecek, ayrılacak çıkarcı kimse olduğu için arkadaşlığı işi bitinceye kadardır. B şıkkı da elendi açıklaması olduğu için. Yuvarlanan taş yosun tutmaz. Burada göremiyorum. Karınca kanatlanınca serçe oldum sanır. Eline önemsiz bir güç geçen kişi her zaman güçlü olacağını düşünür. Evet, karınca kanatlanınca serçe oldum sanır diyerek bu açıklamanın üstüne oturuyor diyerek bu açıklamayla örtüşüyor bu atasözümüz. Yuvarlanan taş yosun tutmaz atasözünde ise sürekli hareket halinde olan bir kişi asla tembelleşmez. Bu anlamda bir açıklama olmadığı için C atasözünü işaretliyoruz. Şimdi diğer soruya bakalım. Bu parçada söz edilen kişi aşağıdaki deyimlerden hangisiyle nitelendirilebilir? Parmağına ufacık bir iğne batsa fenalık geçirir. Azıcık işi olsa dünyalar kadar işi varmış gibi telaşa kapılırdı. Her duyguyu abartarak yaşaması etrafındakileri çok şaşırtırdı. Kılı kırk yaran demiş. Hayır, kılı kırk yaran demek yaptığı işin en ince ayrıntısına kadar çok çok böyle dikkat ederek yapan kişileri anlatmak için kullanılır. O yüzden bu olamaz. Zeytinyağı gibi üste çıkan, haksız bile olsa hemen kendini haklı görüp ben işte doğruyum diyen kişileri anlatmak için kullanılır. Pireyi deve yapmak. Evet, yani küçücük bir işi olsa onu büyütür, kocamanmış gibi gösterir. Ya da işte küçücük bir yerinde bir rahatsızlık çıksa sanki ölecekmiş gibi tepki verir, abartır. Yani pireyi deve yapar. O yüzden bu deyim tam da bizim açıklamamızla örtüşüyor. Cevabımız C şıkkı. Denizli'yi de okuyalım. Burnundan kıl aldırmamak, yani hiç eleştiriye gelmemek, kendisini hiçbir zaman eksik görmemek anlamında kullanılan bir deyimdir. Evet, demek ki atasözleri ve deyimlerle ilgili de yazılıda soru gelebilirmiş. Dikkatli olalım. Bu parçada numara almış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir paragraf sorusu var. Bakalım. bir. Çayın başkenti olan Rize'ye gidince yeşil sıralar halinde uzanan çaylıkların oluşturduğu muhteşem bir doğayla karşılaşırsınız. Birinci cümlede beğenme anlamı vardır. Ne dedi bakın şurada? Muhteşem bir doğayla karşılaşırsınız. Beğendiği için muhteşem bir doğa diyor. O yüzden beğenme anlamı vardır kesinlikle birinci cümlede. B. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Bakalım. Geleneksel mimarisi, sosyal ve kültürel değerleri de doğası kadar özeldir Rize'nin. Hmm, yani mimarisini ve kültürel değerlerini doğasıyla kıyas yapmış. İkisi de özelmiş. Doğasını ve kültürel değerlerini birbiriyle kıyaslamış ve ikisinin de özel olduğu sonucuna varmış. O yüzden karşılaştırma yapıldığını anlıyoruz. üç. Üçüncü cümlede öznel anlatımdan yararlanılmıştır. Bakalım.
Amansız bir coğrafyanın, amansız bir coğrafya, bu bir kere özneldir. Yarattığı zorunluluklar estetikten vazgeçilmeden uygulanmış ve bugün de hayranlık uyandıran yöresel bir üslup doğurmuş. Evet, burada kişiye özgü ifadeler var. Amansız bir coğrafya, hayranlık uyandırması bana göre olan bir durumdur. Başkası için hayranlık uyandırmayabilir. O yüzden göreceli kavram üçüncü cümlede öznel anlatımdan yararlanılmış, kesinlikle söylenilebilir. Ve Denizli'ye bakalım. Dördüncü cümlede amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Temeli ve zemin katı taş, üst katları ahşap olarak tasarlanan Rize evleri ahşabın etkisiyle nefes alır. Yaz sıcaklarında serin, kış soğuklarında sıcak kalır. Hayır, burada amaç sonuç ilişkisi yok. Bundan dolayı amacıyla gibi bir ifadeye rastlamadığımız için cevabımız D şıkkı olacak. Ve son sorudayız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlam özelliği yanlış verilmiştir? Köpekler yüz ifadelerini, beden dillerini kullanarak veya havlama, hırlama gibi sesler çıkararak duygularını ifade eder. Karşılaştırma demiş. Köpeklerle başka bir hayvanı karşılaştırmış mı? Hayır. Ya da köpeklerin bir özelliğiyle başka bir özelliğini karşılaştırmış mı? Hayır. Bir kere burada karşılaştırma yapılmamış, yanlış verilmiş. Cevabımız direkt çıktı A şıkkı. Diğer şıklara bakarak emin olalım. Gerçek yaşamda pek karşılaşmadığımız sıra dışı fobilerden biri de kar fobisidir. Fobilere örnek vermemiş mi bakın? Fobilerden biri de kar fobisidir diyerek örnekleme yapmış. Doğru. Hava öyle sıcaktı, güneş öyle yakıcıydı ki dağı taşı eritiyordu bugün derken dağın taşın erimesi abartmadır. Doğru. Deniz kenarındaki evler inci bir kolye oluştururcasına yan yana dizilmiş derken inci bir kolyeye şehirleri benzettiği için benzetme sanatı yapılmış ama A şıkkı yanlış verilmiş. Böylece birinci dönem birinci yazılısını çözmüş olduk. Umarım sizin için faydalı bir yazılı olmuştur. Sınavda başarılar. Görüşmek üzere.